Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Umuyorum herkesin sağlığı sıhhati yerindedir. Bugünkü videomuzda CoinList'e yeni gelen pstake isimli token'ın ön satışını inceleyeceğiz. Bu token'ın potansiyeli nedir? Uzaya gider mi? CoinMarketCap'ten benzer arzdaki coin'lerle karşılaştıracağız. 50x yapar mı? 100x yapar mı? Ya da nereye kadar gidebilir? Buna bakacağız. Ben gireceğim mi? Nasıl gireceğim? Ondan bahsedeceğim. Projenin nasıl bir teknolojisi vardır? Ekibi nasıldır? Ne gibi bir problemi çözüyordur? Buna detaylı birlikte bakacağız. Ayrıca videonun ilerleyen kısımlarında 200 dolarlık Expert Kripto çekilişinin de duyurusunu yapacağız. Orada neler yapmanız gerektiği çok basit. 3 adımda bu çekilişe katılabileceksiniz. En sonunda da CoinList'in yeni güncellediği karma puanına birlikte bakacağız. Ne yapmanız lazım? Karma puanı nasıl arttırılır? Ve ne gibi değişiklikler var bu hafta gelen? Onlara detaylı bir şekilde yakından birlikte bakacağız. O nedenle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. CoinList'e daha önce ön satışa katılmayan arkadaşlar, yeni katılan arkadaşlar için CoinList arkadaşlar oldukça yüksek potansiyelli ön satışların yapıldığı bir borsa. Bundan önceki katıldığımız ön satışlarda Clover ve Affinity videosu arkadaşlar kanalımızda var. Orada ne gibi ekranlara karşılaşıyoruz, ne gibi sorular soruluyor bize bu ön satışlara katıldığımızda Clover ve Affinity videosunu izlemediyseniz sağ üstte bırakıyorum. Oradaki videoları da izleyebilirsiniz ki böylece CoinList'e girip alım aşamasında ne kadar aldım, nasıl alabildim, işte ne gibi adımlar, ne gibi sorular soruyor, oradan detaylı bir şekilde siz de görebilirsiniz diyelim. O videoları izlemenizi öneririm. Daha sonra videoya da devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, CoinList'te gördüğünüz gibi benim karma puanım 1282. Birçok arkadaş diyor ki hocam bu karma puanı ne? Karma puanı arkadaşlar CoinList diyor ki biliyorsunuz CoinList'e ön satışa katılmak için gelip üye oluyoruz CoinList'te. Ayrıca CoinList'te üye olmadıysanız ve hesabınız yoksa videonun açıklamasındaki linkten CoinList'e üye olabilirsiniz ve bu şekilde ilk yaptığınız alım satımdan belli bir miktar size CoinList Bitcoin olarak ödeme yapıyor. Yanlış hatırlamıyorsam videonun açıklamasındaki referans linkiyle girip siz de CoinList'te üye olabilirsiniz. Yani kendiniz üye olduğunuzda CoinList'te hiçbir şey kazanmazken bu referans linkinden üye olunca alım satımlardan para, token ve bildiğim kadarıyla Bitcoin kazanıyorsunuz. Tabii ki çok değil, işte 40-50 dolar olsun, 20 dolar olsun. Neden havadan gelecek parayı almayalım arkadaşlar? Ve CoinList diyor ki bu karma puanıyla işte CoinList'e üye olduktan sonra satışlara da ön satışlara da kayıt olduktan sonra ne yapıyoruz biliyorsunuz? Kayıt oluyoruz ve daha sonra ön satış zamanı gelip sıraya giriyoruz ve bu sırada çekilişte şansımız yaver giderse bize sıra çıkıyor. Ve arkadaşlar diyor ki CoinList, karma puanınız ne kadar yüksekse size bu şans, yani sıranın çıkma şansı o kadar fazla olacak diyor. Bunu doğru mu yanlış mı bilmiyoruz. CoinList'in dediğini size aktarıyorum. Peki dersiniz hocam neden 1282 gibi böyle küsuratlı bir sayı? O da arkadaşlar karma sistemi değişti, karma puan sistemi değişti. Onu da videonun sonuna doğru bahsedeceğim. Neden benim bu kadar küsuratlı? Ben nasıl bu kadar arttırdım? Onun detayına da geleceğiz. Şimdi zaman kaybetmeden pstake'e girelim arkadaşlar. Pstake nedir, ne değildir buna bakalım. Şimdi pstake arkadaşlar basitçe anlamak gerekirse staking ve likidite sağlamak için gelmiş bir merkeziyetsiz finans çözümü. Yani finans üzerine, DeFi üzerine olan bir proje. Şu anki arkadaşlar Kayıtlar açık ve kayıtın bitme tarihi 13 Aralık, yani şu an girip kayıt olabilirsiniz. Ve pstake'in ön satışı da 16 Aralık 18 UTC, yani Türkiye saatiyle bu akşam 9 yapıyor. Yani bu 16 Aralık akşam 9'da ön satışa katılabileceğiz. Şimdi pstake'e kısaca nedir ne değildir diye baktığımızda ekip şöyle açıklamış. Stake edilen varlıklarınız için likiditenin kilidini açan bir protokoldür. Pstake ile, yani Proof of Stake, varlıklarınızı güvenli bir şekilde stake edebilir. Stake ödülleri kazanmak için protokol iyileştirmelerine katılabilirsiniz. Aynı zamanda DeFi genelinde getiri fırsatlarını keşfetmek için de kullanabilirsiniz. Şu anda pstake gelecekte daha fazla zincir ve varlığı desteklemek amacıyla Cosmos ve Persistent ağlarının yerel tokenlarını da destekleyeceğinden bahsetmiş arkadaşlar. Şimdi zaman kaybetmeden satışın detaylarına gelelim. Token arkadaşlar pstake satış detaylarına gelmiştik. Ne zaman başlayacak, ne zaman bitecek. Şu anki ön satış fiyatı 0.40 dolar arkadaşlar. Şimdi 0.40 dolar pahalı mı değil mi? CoinMarketCap'ten kendini ispatlarsa nereye gelir? Kendini daha az ispatlarsa nereye gelir? Bunlara adım adım bakacağız. Ne kadar kilitli kalacağına gelelim. Birçok arkadaş bunu soruyor. Şöyle demiş arkadaşlar. Diyelim ki siz 100 token aldınız. 100 tane pstake token aldınız. Bu 100 tane pstake token'ın 25 tanesi size 25 Ocak civarında verilecek. Yani CoinList'teki spot cüzdanlarınıza gönderilecek. Bir şey yapmanıza gerek yok. Daha sonra bunu takip eden 6 ayda bu %75'i, yani 75 token'ı 6'ya bölerek işte yaklaşık aylık %12,5 şeklinde size 12,5 token, 12,5 token 6 taksit şeklinde verilecek arkadaşlar. O nedenle bizim bakacağımız şey 6 ayın sonunda bizim tokenlar hesabımızda olacağı için 0.40 dolar 6 aylık bir dolaşım miktarında mantıklı mı değil mi ona bakacağız. 0.40 dolardan almak, işte 6 ay sonundaki dolaşım miktarına da bakacağız. Mantıklı mı değil mi? CoinMarketCap'ten karşılaştıracağız arkadaşlar. Daha sonra token'ın total arzı 500 milyon ama ön satışa çıkacak miktarı 25 milyon adet pstake token. Maksimum alabileceğiniz 500 dolar, minimum alabileceğiniz 100 dolar. Yani 100 ile 500 arasında herhangi bir rakamı alabilirsiniz. 320 de alabilirsiniz, 450 de alabilirsiniz. Satın alma tokenlarında değişiklik var arkadaşlar. Eklemeler var. Daha önce Bitcoin, işte Ethereum, USDC, USDT'ydi. Ekip bunlara Algo ve Solid'e eklemiş arkadaşlar. Buradan gelip Register Now diyerek adımları takip ederek kolayca kayıt olabilirsiniz. Ben videoyu kısa tutmak için bu register kısmına gelmeyeceğim. Kendim kayıt oldum ve önceki videolara bakarsanız kanalımızdaki CoinList ile ilgili kafanıza takılan şeyler olursa oradaki kayıt aşamalarını inceleyebilirsiniz. Buradaki roadmap'e baktığımızda 2020'nin 4. çeyreğinde ekip ilk başta konsept halini ve prototip halini yapmış. MVP demek arkadaşlar Minimum Viable Prototype demek. Yani çok basit şekliyle ilk yaptığınız design, ilk yaptığınız konsept bir prototip olarak düşünebilirsiniz. Şimdi aşağı doğru indiğinizde ekip burada roadmap'i gayet güzel açıklamış. Buradan da DeFi entegrasyonları, işte pstake'in lansmanı, DeFi entegrasyonları burada da görebilirsiniz. Daha sonra aşağı indiğimizde token'ın kilit süresi nasıl kalkacak ve kimlere ne kadar verilmiş onlara bakabilirsiniz. Mesela takıma %16 verilmiş ve 36 ay kilitli kalıyor arkadaşlar. 18 ay hiç dağıtılmıyor. Sonraki 18 ayda her ay eşit taksitler şeklinde dağıtılıyor. Buradan gelip bunu da inceleyebilirsiniz. Bizi esas ilgilendiren şey token'ın dolaşımda ne zaman ne kadar çıkacağı. Önemli olan şu tablo arkadaşlar. Burada gördüğünüz x axis'i Listelemeden sonra kaç ay olduğunu gösteriyor. Burada 35 ay diyor. Diyelim yaklaşık 36 ay. Bu da arkadaşlar 3 sene yapıyor. Y axis'inde de, yani Y ekseninde de burada da ne kadar dolaşımda arz olacağından bahsediyor. 500 milyon 3 yılın sonunda ulaşılacak dolaşımda olacak arz. Peki biz 6. aya baktığımızda yaklaşık 180 milyon civarı bir token dolaşımda olacak. Peki şimdi ne yapacağız? 0.4 dolarlık bir token, pstake token'ı 180 milyon adet arzı olacağı için dolaşımda bunu almak mantıklı mı değil mi? CoinMarketCap'te kendini ispatlarsa nereye gelir? Kendini daha az ispatlarsa benzer tokenlar nereye gelmiş? Buna gelin birlikte bakalım. Ona geçmeden önce arkadaşlar size Expert Kripto 30.000 abone çekilişini duyurmak istiyorum. 200 dolar veriyoruz. 200 doları bir kişiye mi verelim, iki kişiye mi verelim? Bunu Twitter'dan siz arkadaşlar karar vereceksiniz. Bir anket yapacağım. Ve Twitter'dan da beni hala takip etmiyorsanız expert_kripto olarak Twitter'dan da beni bulabilirsiniz. Aynı zamanda tüm sosyal medya linkleri de videonun açıklamasında mevcut. Oradan da gelip bu ankette oy kullanabilirsiniz. Burada yapmanız gereken çok kolay arkadaşlar. Birincisi Expert Kripto YouTube kanalına abone değilseniz abone olmak. Şu yapmanız gereken çok kolay arkadaşlar. Burada abone olun yazıyor mesela bende. Burada kırmızı abone ol yazıyor. Eğer olmadıysanız buraya gelip klikleyince direkt abone oluyorsunuz tıklayınca. İlk yapmanız bu arkadaşlar. Daha sonra bu videonun altına yorum yapmanız, Expert Kripto ile benimle ilgili ne düşündüğünüzü yazmanız ve sonra arkadaşlar son olarak da KuCoin biliyorsunuz önemli bir borsa. Bu borsaya videonun açıklamasındaki referans linkiyle, videonun yorumlarına ve açıklamasına bıraktığım KuCoin borsa referans linkiyle gelip kayıt olmanız ve daha sonra KuCoin'e kayıt olduktan sonra da şuradaki UID kodunuzu arkadaşlar, 8 ile başlıyor benim mesela. Bu UID kodunuzu gelip buraya girmeniz arkadaşlar ve 200 dolarlık ödülü yakalama şansına erişmeniz. Daha sonra kabul ediyorumu tıklayıp çekilişe katılıyorsunuz. Çekilişi de pazar akşamı yapıp sizlerle kazananları paylaşacağım diyelim. Zaman kaybetmeden arkadaşlar potansiyellere geçelim. Şimdi pstake kendini ispatlarsa nereye gelir buna bakalım. Kendini daha az ispatlarsa nereye gelir ona da bakacağız. Benzer arzda, yani 180 milyon dolaşımdaki arzda coinlere baktığımızda bu arkadaşlar CoinMarketCap'te ilk 100 coin. Şimdi burada Binance arkadaşlar biraz abartı bir seviyede. Onu eleyelim, onu almayalım. Burada baktığımızda ICP var, Immutable X var, Atom var, Cell var. Bunların ortalamasına baktığımızda diyelim ki 20 dolar arkadaşlar. Hesaplaması kolay olsun. 20 dolar bunların fiyatı diyelim. Şimdi biz 0.4'ten alırsak bu 20 olursa arkadaşlar yaklaşık 50x'lik bir potansiyel yapıyor. Evet, 50 katlık bir potansiyel yapıyor. Dediğimiz gibi potansiyel kesinlik değil. Bu videoda bahsettiğimiz şeylerde yatırım tavsiyesi değil. Ben bir finansman danışman değilim arkadaşlar. O nedenle kendi yatırım kararlarınızı kendiniz almanız mantıklı olur diyelim. 50x'lik potansiyel görüyoruz. Evet, kendini ilk yüze atarsa tabii ki zor, kolay değil ama ekip çok fırın ekmek yemesi lazım. İyi işlemleri, iyi adımları atarsa, partnerlikleri yaparsa kendini ilk yüze attı diyelim. 50x'lik bir potansiyel görüyoruz arkadaşlar dolaşımdaki arzları karşılaştırdığımızda. Peki kendini daha az ispatlarsa, kendini ilk 500 atamayıp diyelim ki 500-600 arasında atarsa nereye gelir? Burada yine benzer arzdaki tokenlara baktığımızda 0.39, 0.3, 0.4, yani 0.4'ten aldığımızda aşağı yukarı aynı fiyata geleceğini görüyoruz. Yani benim tahminim arkadaşlar, bu proje kötü gitse bile aldığımız fiyata duracak. Aldığımız fiyatın aşağısına düşmesi çok zor. Ama yukarıya gitme ihtimali var. 5x olur, 10x olur, 15x olur, neyse. Ona yönelik potansiyeli olduğunu düşünüyorum. O nedenle ben bu ön satışa girip şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Önümüzdeki hafta 16'sında girip şansımı deneyeceğim. Umuyorum alabilirim. Umuyorum siz de, isteyen arkadaşlar da bundan yararlanabilir. Diyelim videomuzun son konusu olan CoinList'e gelen karma güncellemesiyle bitirelim videomuzu. Burada arkadaşlar iki tane güncelleme gelmiş. Bir tanesi haftalık yaptığınız alım satımı %1'i kadar karma puanı sizin karma puanınıza ekleniyor. Diyelim ki siz 100 dolarlık alım satım yaptınız. Bu 100 doların %1'i ne yapıyor? 1. O zaman 1 karma puan ekleniyor gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda %1.2 de yaptığınız staking'in volümü kadar ekleniyor. Yani staking atıyorum yine 100 dolar stake ettiniz. 100 doların 1.2'si sizin karma puanınıza ekleniyor. Ondan benim karma puanım arkadaşlar küsuratlıydı biliyorsunuz videonun başından. Şurada bir daha gösterelim. Gördüğünüz gibi 1282 olmasının nedeni de o. Aynı zamanda karma puanımı nasıl 1282 yaptım arkadaşlar? Bu konuda sorular geliyor. Bunun detaylı videosunu yapmıştım kanalımda. Sağ üstten bulabilirsiniz. Nasıl ben karma puanımı 1000'in üzerine attım. Siz de bu adımları izleyerek nasıl atabilirsiniz? Sağ üstteki videodan izleyebilirsiniz diyelim. Yavaştan videoyu bitirelim. Ne yaptık arkadaşlar videoda? CoinList'e baktık. CoinList'te karma puanımızı nasıl arttırırız diye konuştuk. Yeni gelen güncellemelere baktık. Aynı zamanda pstake token'ının teknolojisine baktık, inceledik. Potansiyeline baktık. Aynı zamanda arkadaşlar 200 dolarlık çekilişimizin duyurusunu da yaptık. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınıza, ailenize paylaşın arkadaşlar. Daha çok arkadaşa erişelim. Güzelce kanalımızda beni de desteklemiş olursunuz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.